Arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün yine evet bir kapalı ortamda gene bir video çekiyoruz. Evet, gerçekten niyetimiz acemi definecileri bilinçlendirmek. Baştan söyleyeyim. Evet, şu anda kendi kullandığımız çubuklarımız. Bunlar benim ilk yaptığım çubuklarım. İçinde şu anda hiçbir şey koymadım. Boş. İçleri boş. Çubukların içinde bir işlem yok. Evet. Önceden bunu kendimiz kullanıyorduk ama satmıyorduk. Satışa sunmadıydık. Bu da bizim bir buzdolapçı arkadaşın yaptığı çubuklar. Bakın zaten buzdolabın arkasındaki borularda rulman yapmış. Evet. Çamaşır askılığının plastik şeyini buraya koymuş. Rulman aşağı düşmesin diye. Basit bir sistem yapmış. Evet. Çubuk yapmak bu kadar basit mi gerçekten? Her çubuk iş yapar mı gerçekten? Bunları defalarca söyledik ama anlayan var, anlamayan var. Evet. Aslanımız da burada arkadaşlar. Bakın. Kükremeye hazır bir aslan. Evet. Bizim evimizin neşesi arkadaşlar. Evet. Hayvan sevmeyen insan sevmez. Bu bir gerçektir. Evet. Kendi çubuklarımız. Şimdi her videoda değişik değişik bilgiler veriyorum. Bugün derinlik hakkında bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar. Burada bizim malzemelerimiz var. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın burada bir sürü malzemeler var arkadaşlar. Bakın bunlarda bir sürü malzemeler var. Evet. Bunların içinde küflü demirden tutun da mermere kadar hepsi var. Net görülüyor mu kardeşim? Görülüyor. Evet, burada bakın yirmi dört ayar altın var bunun içinde. Altın yazısı görülüyor mu? Görülüyor değil mi? Evet. Bu da rahmetli annemizin yüzüğü. Annemizi yeni kaybettik. üç hafta falan oldu arkadaşlar. Rahmetli annemizin yüzüğü. Annemiz sağken de bunu gösteriyorduk. Evet. Rahmetli annemizin yüzüğü bu. Şimdi yirmi dört ayar. Bu da on dört ayar. İkisini sarıyorum bakın. Bunları da buraya koydum arkadaşlar bakın. Bu kadar elementin içine bunları da koydum. Burada mermerden tutun, kuvars madeninden tutun, civadan tutun, alüminyum tabletten tutun. Burada hepsi var arkadaşlar. Evet, burada da Bakın arkadaşlar, burada da pirit madeni. Bakın elmas madeni nasıl parlıyor, görülüyor mu? Evet. Bakır madeni ve altın arkadaşlar. Topraktaki altının hali, saf hali. Evet. Bakın bunları da buraya koyuyorum. Bakın arkadaşlar, burada gümüş, bronz, torna elması. Evet. Topraktan bulduğumuz ufak bir gümüş. Evet. Topraktan bulduğumuz bronz. Roma dönemine ait bronz. Evet. Bunlar da gümüş, bronz, küçük tabletler. Net görülüyor mu oradan? Bakın arkadaşlar, bugün bir bilgi vereceğim size. Bakın mıknatıs. Mıknatıs elimde görülüyor mu? Bakın hemen hemen kaptı. Bakın. Ayırıyorum. Bak tutuyorum, hemen kaptı. Evet. Şimdi bir bilgi vereceğim. Burayı iyi seyredin. Bakın bizim topraktan bulduğumuz altınlar. Net görülüyor değil mi kardeşim oradan? Böyle bir altın orijinal mi değil mi diye herhangi bir kuyumcuya falan gidip de böyle test etmenize gerek yok arkadaşlar. Bakın mıknatısımızı tutuyoruz altının üstüne. Alıyoruz. Tutmuyor. Bak hemen tuttu. Bakın görülüyor mu? Evet. Bakın altınların üzerine tutuyorum. Mıknatıs tutmuyor. Bakın. Tutmuyor. Orijinal bronz tutmuyor. Tutmuyor. Bakın. Tutmuyor. Bakın şu orijinal gümüş değil. Bakın tuttu. Evet. Orijinal değil. Bakın arkadaşlar, burada da bir zincir var. Bakın orijinal değil. Görünüşte altın gibi değil mi? Ama altın değil. Evet. Dedim ya, zaman geçtikçe böyle hiçbir yerden öğrenemeyeceğiniz böyle nadir bilgiler paylaşmaya, vermeye devam edeceğim. Evet, böyle bir mıknatıs elinizde olsun. Evet arkadaşlar. Bakın bunları da koyuyorum yerine. Bunları da koyduk buraya arkadaşlar. Bakın burada bir sürü element var. Alüminyum folyolar burada. Alüminyum folyo. Alüminyum folyoyu on santime gömün. Dedektör bunu altın diye ötüyor arkadaşlar. Dedektör.
Diyorum ya, dedektör kullananlar, görüntülü cihaz kullananlar sağlam bir alan taramaya muhtaç. Sağlam bir alan tarama olmadan, evet, koca arazi, elinizde dedektör, böyle gitmekle baş olmaz, bitmez. Görüntülü sistemler genelde sensörlüdür. Adım adım sensörü okuda okuda koca arazi bitmez arkadaşlar. Evet, sağlam bir alan taramaya nedir bunlar? Muhtaçtır. Ama elhamdülillah biz hiç görüntülü veya dedektör kullanmıyoruz. Çünkü çubuklarımız yüzde yüz iş yapıyor. Çubuklarımızı da elimiz gibi kullanıyoruz. Evet, çubuk kullanmak nedir? Sanattır. Ben çubuk kullanmak sanattır diyorum. Bazı arkadaşlar gülüyor. Arkadaşlar, gerçekten çubuk kullanmak sanattır. Böyle çubuk tut, kaldır, kendi bir yere gitsin olayı yok. Niye? Bu sihirli değnek değil arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bu sihirli değnek değil. Bu nedir? Bir araçtır. Ne bulma aracı? Altın bulma aracı. Evet. Arabadan örnek vereyim. Arabada bir araçtır. Mesela benim yanıma Türkiye'nin her yerinden müşteri geliyor. İşte adam Samsun'dan geliyor, Bursa'dan geliyor, Ordu'dan geliyor, Trabzon'dan geliyor, Zonguldak'tan geliyor. E şimdi örnek verelim. Bursa'dan buraya Karabük'e. Karabük Safranbolu'ya adam kaç saatte gelir? En az beş altı saatte gelir. Bu adam yürüme veya koşarak gelse ne zaman gelir? En az on gün sürer. Doğru mu? Doğru. Evet, arabayı kullanabilirsiniz, gelebilirsiniz ama. Acemi bir adamın eline verin bakalım arabayı. on kilometre gidebiliyor mu? Gidemez. Şimdi suç arabada mı, acemi adamda mı? Acemi adamda. Ama bu araba işini yapıyor mu? Kullanabilirsen gerçekten her yere gidiyor mu? Evet, gidiyor. Kullanabilirsen çubuk iş yapıyor. Ama önce araçtan emin olmamız lazım. Gerçekten bu araba, arabada sıkıntı var mı yok mu? Bu araba işini yapıyor mu? Yani bu araba yürüyor mu? Önce onu bilmek lazım. Evet, çubuktan da böyle emin olmamız lazım. Çubuk gerçekten altın buluyor mu kardeşim? Bu çubukta bir arıza var mı? Gerçekten topraktaki gömülü altını bulabiliyor mu? Bundan emin olmamız lazım. Evet, biz çubuklarımızdan eminiz. Aksini iddia eden varsa buyursun gelsin. Defalarca söyledik. Söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Bakalım. Daha bitmemiş. Yakında biter arkadaşlar. Espriyi de yaptık. Evet. Fazla espri yapmayalım. Bazı arkadaşlar espri yapa yapa çok güldürüyor bizi. Normal televizyon seyretmiyoruz. Seni seyretmeye başladık gibi espriler yapıyorlar. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi altınlar görülüyor mu? Bakın hep yayla buraya. Altına görülüyor mu?
Artı poşetimizi koyalım şuraya. Artı, eksi. Evet. Bunların üzerinden tutuyorum. Bakın burada alüminyum folyosuna kadar hepsi var. Az önce gösterdik. Tutuyoruz. Bakın çubuklarımız nereye gidiyor? Ağzımızı hiç yapmadan bizim çubuklarımız nereye gidiyor? Evet. Altınlara gidiyor. Tekrar gösteriyorum. Artı, eksi. Evet arkadaşlar. Çubuklarımız nereye gidiyor? Bakın. Altınlara gidiyor. Ters tutarsak sol elime geçti. Evet. Altınların üzerinden tutuyorum. Oraya gidiyor. Ama burada altın yok. Siz diyeceksiniz ki abi bunlar var. Tamam, bunları da buraya koyalım. yirmi dört ve on dört ayar. Evet. Bakın sol elimde. Ya burada altın yok. Yine buraya gidiyor. Ama altın elementi var. Bakın burada altın elementi var. Evet. Çubuklarda gerçekten artı eksi var mı? Var. Keçeli kalemle karaladığım bu boya mı yapıyor bu işi? Mantık alıyor mu? Mümkün değil. Bakın ne yapıyor? Evet. İçine koyduğumuz elementler. Tekrar buradan şunu dile getireyim. Bizi karalamaya çalışan bazı şahıslar video çekip YouTube atmışlar. Nasıl? Bakın. Evet. Buraya dayadık çubuğu. Bakın böyle duruyor. Bir yere gitmiyor. Ama kaldırdık. Bak kaldırdık. Direkt nereye gidiyor? Bakın altına gidiyor. Bakın artı. Evet. Bir de böyle tutalım. Bakın bu kadar malzemenin üstünden gidiyoruz. Bakır çubuklar, titanyum çubuk, bu kadar element. Artı çubuğumuzu tutuyoruz. Evet. Bakın nereye gidiyor? Evet arkadaşlar nereye gidiyor? Evet, direkt altını gösteriyor. Bunu bir yere dayarsan, evet biri böyle video çekmiş. Buraya dayamış. Az önce bizim yaptığımız gibi. Çubuk da böyle duruyor. Bakın Murat Gül'ün çubukları iş yapmıyor diyor. Adam karalamak bu kadar kolay. Evet. Bak öyle olmadığını gösteriyorum. Kardeşim bu neyle çalışıyor? İnsan vücudundaki statik elektrikle çalışıyor. Bunu herhangi böyle bir yere dayarsan, buradaki herhangi bir ağaç olsun, başka bir metal olsun, ne olursa olsun, oradaki materyallerle etkile, etkileşim sağlar. Nasıl etkileşim sağlar? Sen burada tuttuğun zaman, senin bunu bir yere dayadığın zaman senin vücudundaki statik elektrik, evet, bu çubuk vasıtasıyla buradaki elementlere geçiyor. Evet, ağaç da bir element midir? Evet, bu da bir elementtir. Ve buradaki nesneyle etkileşim sağlar. Etkileşim sağladığı zaman senin vücudundaki statik elektrik devre dışı kalır. O zaman çubuk görevini yapmaz. Evet, bunu defalarca anlattık. Anlatmamıza rağmen evet, bizi karalamak için bazıları böyle çaba sarf ediyor.
Bizim buralarda bir laf vardır, tekrar söyleyeyim. İt ürür, kervan yürür. Allah'a şükür bizim kervan yolda devam ediyor. Evet. Niyeti kötü olanın e, sonu iyi olmaz. Art niyette iyi sonuca varılmaz. Doğru mu? Doğru. Evet arkadaşlar, tabii biz şimdi çubuklarımızda artı eksi var mı diye gösteriyoruz. Tekrar gösterelim. Bakın artı. Tutuyoruz. Bakın çubuğumuz nereye gidiyor? Evet. Altınlara gidiyor. Bunu koyduk. Artıyı koyduk. Eksiği tutuyoruz. Zaten eksiği sol elimizle tutuyorduk. Bir tutalım bakalım. Burada tutalım. Bakın hiçbir yere gitmiyor. Evet. Eksiği sağla tutuyoruz. Sağ elimizde mi acaba keramet? Bakın hiçbir yere gitmiyor. Böyle duruyor. Evet. Tabii biz çift tutacağız. Evet. Artı sağ elimizde yine. Evet arkadaşlar, bakın çubuklarımız nereye gidiyor? Direkt altına gidiyor. Evet. Bir daha tutalım. Evet. Direkt altına gidiyor. Bakın. Evet. Bizim çubukları koyduk. Dedik ya, önceden bunları kendimiz kullanıyorduk. Yaptıydık, kendimiz kullanıyorduk. Şu anda içinde hiçbir işlem yok arkadaşlar. Boş. Bakalım boş çubuk iş yapıyor mu? Kırmızı artı. Mavi eksi. Evet. Tutuyoruz buradan. Bakın açıyor çubuk. Ama burada altında bir şey yok. Bakın arkadaşlar, çubuk açıyor. Evet, gelelim üstüne. Bakın burada diyor. Ama burada altın yok. Evet, bu çubuklardan da araziye çıktığında evet böyle altın olmayan nice toprak altındaki elementleri bulursunuz. Ama siz altın aradığınızı zannedersiniz. Evet, altınların üstüne geliyoruz. Bakın. Tutuyoruz buradan. Nereye gidiyor arkadaşlar bakın. Bakın. Oraya gidiyor. Evet, her çubuk iş yapar mı? Yapmaz. Söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Evet. Artı eksi yok. Buzdolapçı bir arkadaş yapmış dedik. Tutuyoruz. Nereye gidiyor? El değiştirelim. Artı eksi yok ama yine de el değiştirelim. Tutuyoruz. Nereye gidiyor arkadaşlar? Bakın. Net bir şekilde oraya gösteriyor. Ama orada altın yok. Evet. Şimdi arkadaşlar. Dedik ya, her şeyimiz, her şeyimiz açık ve net. Çubuklarınızın önce iş yaptığından emin olmanız lazım arkadaşlar. Evet. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Çubuklarımız burada. Buranın yüksekliği bakın yetmiş beş santim. Evet.
Bakın altınları tam ortaya koyduk. Kendimize yola çıkıyoruz. Bakalım çıkabileceğiz mi? İnşallah kırılmaz. Ya Bismillah ya Allah. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi çubuklarımızı tutuyoruz. Çubuklarımızı açtı bakın. Tam geliyoruz arkadaşlar. Tam yerinde okeyledi mi? Okeyledi. Bakın derinlik alıyorum. Bakın çubuk hemen geriye döndü. Bak şu on beş yirmi santim. Şu yarım santim, ben ne yaptım? Şöyle yaptım. Yani şu bütün bir. Evet, derinliği de doğru aldı mı? Evet. Tekrar ediyorum, iyi seyredin. Artı çubuğumuz, sağ elimiz. Evet, çubuklarımız tam yerinde okeyledi mi? Evet, okeylediği yer doğru mu? Evet, derinlik pozisyon aldık. Bakın. on beş yirmi santim attım. Bak vermiyor. Yarım metre attım. Bakın vermiyor. Bakın yetmiş beş santim. Evet, çubuklarımız geri dönüyor. Yarımı biraz geçtim. Yani şu. Bakın arkadaşlar. Bakın yetmiş beş santim şu. Evet. Yarımı biraz geçtik. Yarım attık, vermedi. Evet. Ne söylersek ispat ediyor muyuz? İspat edebiliyor muyuz? Ediyoruz. Çubuklarımız, siz çubuğu net kullanabilirseniz çubuklarımız da net bir şekilde derinliği veriyor mu? Veriyor. Aksini iddia eden varsa buyursun gelsin. Ya Allah. Evet arkadaşlar. Bugüne kadar en derin yüz on dokuz metreden su çıkardım. Su su. Sağa sola kiraya gidiyoruz dedik ya. Evet, su çıkarmaya da çağırıyorlar. Ama daha derine indiğine eminim. Çubuklarımın dört bin metre menzili var. Bir yönde değil. üç yüz altmış derece dairesel şekilde her yöne. Evet. Ama diyelim ki beş yüz metre ileride bir tepe var. Tepenin arkasını görmez. Evet. Eğitime gelen arkadaşlar hepsini anlatıyoruz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Çubuklarıma yüzde yüz garanti veriyorum.
Eğer gerçekten çubuklarımız iş yapmıyorsa, milleti kandırıyorsam, evet, Rabbul Alemin bu gecenin sabahına çıkmayı nasip etmesin. Bak bundan daha büyük söz, bundan daha büyük yemin olmaz. Evet arkadaşlar, söylediğim her şeyi ispat ederim. Evet, bazıları diyor ki hocam bir yere bir şey gömelim bul. Tabii ki beni imtihan edebilirsiniz ama bunun bir bedeli var. Araziye en az kırk gram. Dikkat edin bakın, kırk gram diyorum. kırk gramdan aşağısını kabul etmiyorum. kırk gram bir yere altın gömersiniz. Ben gelirim. Evet, bulurum. O kırk gramı alırım. Çubukla alacaksanız çubukların fiyatı o kırk gramın içinde değil. Çubuk parasını fazladan vereceksiniz. Evet, bu şekilde de imtihan edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bugün fazla espri yapamadık. Bir dahaki videolarda espriye devam arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere.